Şu hadisi hayatımızın prensibi haline getirsek, Allah Resulü öyledir. Canının çektiği her şeyi yemek hiç şüphesiz ki israftandır. Buyurun, canınızın her çektiği şeyi yemek israftandır. Allah Resulü'nün bir israf tarifi. Yani canımın çektiğini yemeyecek mi? Bu fani dünyada zaten birkaç günlük dünyadır. Ne yapacağım ya? Hayır. Canının her çektiğini yemeyecek. Bazen nefsine dur diyeceksin. Alma imkanı olmadığından dolayı değil. Alma imkanı varken yok diyecek. Almayacağım. Bu cimrilik değildir. Nefsin istedi diye frenleyeceksin. Nefsinin her istediğini, canının her istediğini yiyen kimdir biliyor musunuz? Bir, çocuklar. İki, affınıza sığınırım, hayvanlar. Hayvanlar canının her istediğini yer. Sınırlayamazsınız ki. Hatta hayvan kendi ölümüne neden olacağını bildiği halde buğday çuvalına dadanır ve onun ölümüne doğru gider, değil mi? Canın istediğini yer, her istediğini yer. Çocuk da aynı işi, her istediğini yiyecek, her istediğini isteyecek tabii ki. Ama aklı başında bir Müslümanın canını her çektiğini yemesi israf olarak yeter. Buna da israf diyor Rabbimiz. Ve burada özellikle israfın çok konuşulduğu bir zaman diliminde tevafuktur. Bu ayette denk geldi. Önemli olan bolluktayken israf etmemektir kardeşler. İmkanları zaten sınırlı olan, kısıtlı olan zaten mecbur tasarruf yapar. İsraf yapacak hali yok ya, zaten tasarruf yapacak. Cep tam takırsa mecburen harcamayı kısacak. Tasarruf yoklukta ve darlıkta zaten zorunlu yapılıyor. Bolluktayken tasarruf yapmak İslam'a göre esastır ve Rahman'ın kullarının özelliği budur.